Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün on bir Ekim. Bugün okuldayım. Mikrobiyoloji ödevimiz vardı, onu getirdim. Şu an dışarıda Abdullah arkadaşım ile sıcak çikolata içiyoruz. Biraz hava alıyoruz. Yurda biraz sıkıldık. Komitemiz yaklaşıyor. Yoğunluk devam ediyor. Tabii bunun üzerine stres. Stresle beraber bazı sıkıntılarımız da oluyor.
Sizinle daha az görüşmeye başladım.
Sizinle tabii ki bu süreçte daha az görüşüyorum. <laughs> Yani doğal olarak. İnşallah komiteden sonra videolarımız daha sık gelecek. Gezmeye gideceğiz inşallah. Vloglar vesaire tarzında videolarımız olacak. İnşallah onlarla güzelce editleyip e, size paylaşacağım. Şu an için durum böyle. Biraz sıkıcı bir gün. Çünkü sıkıcı derken şu şekilde sürekli bir derse muhatap olduğumuz için e, toparlayamıyoruz kendimizi. Kendimize zaman ayıramıyoruz. Bir de bu işin stresi var. Yani inşallah komitemiz güzel geçer. Hak ettiğimiz, çalıştığımız not alırız. Ee, alamazsak da zaten biraz üzücü olur. Yani çünkü emek ettik biraz yani. Şimdi çalışmadık desek yalan olur. Alamazsak da hayırlısı diyelim. İnşallah geçmiş yıllardaki gibi soru sorarlar da daha iyi notlar alırız. Yani e, benden istediğiniz bir video, video tarzı varsa e, yorum atabilirsiniz. Şu an diyeceklerim bu kadar. İnşallah ileride daha uzun, daha eğlenceli videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arada e, durum bilgisi atmaya çalışacağım.